Şu ana kadar gösterdiğim bütün fonksiyonlarda hep bir tek değişkenimiz vardı. O da x değişkeni. Fonksiyonumuz hep fx'ti. Ve e, buradaki fx yani bizim y koordinatını, yani y eksenini belirten x değerleriydi. Yani ben yüksekliği bulmak için, her bir y değerini bulmak için sürekli fonksiyona x'i koyup, x değerlerini koyup bir yükseklik buluyordum. Şimdi bazen bize verilen fonksiyon bu şekilde olmayabilir. Yani o şöyle diyeyim, y de yani y de x de başka bir e, bağımsız değişkenin birer fonksiyonu olabilir. Mesela bu en çok rastladığımız bunlar zaman fonksiyonu olarak, yani x de y de zamanın bir fonksiyonu olarak yazılabilir. Daha doğrusu yazılı bir şekilde gelebilir. Peki böyle olursa, yani şu şekilde bir formatta verilirse ne yapacağız? Mesela aynı şekilde x, y koordinatımız var. Şurası y, şurası x. Ne dedik? Y de x de zamana bağlı fonksiyonlar olduğunu düşünün. Mesela şöyle olsun. Mesela diyelim ki y t t olsun. Yani zamana bağlı t olsun. X t de t olsun. O zaman bunu çizmek istersek nasıl olacak? Mesela t eşittir sıfır için t eşittir sıfır anında x'imiz neresi? Yani x tam yatay eksende neredeyiz? Tam sıfır noktasındayız. Y için de tam sıfır noktasındayız. Peki t eşittir bir olsa, mesela t eşittir bir desem, t eşittir bir desem x bir olur. T eşittir bir için x bir olur. Aynı şekilde y de bir olur, değil mi? Yani tam tam şu nokta. Mesela t eşittir iki için x'imiz iki olacak. Y'miz de aynı şekilde buna karşılık gelen iki olacak. Böyle böyle gidecek. Yani aslında biz y eşittir x fonksiyonunu görmüş olduk. Y eşittir x fonksiyonu bulmuş olduk. Mesela başka örnek vereyim. Rengini değiştireyim. Mesela y t ve x t eşittir. Mesela y t ne olsun mesela? Örneğe bakayım. Mesela y t'miz sinüs t olsun.
X T'miz de kosinüs t olsun. Şimdi nasıl bir e, x y düzleminde nasıl göstereceğiz bunu? <clears throat> Bakalım mesela t eşittir sıfır için. T eşittir sıfır için x nerede olur? T eşittir sıfır için x'imiz birde olur. Artık şunu bir olarak düşünün. Şurayı bir olarak düşünün. X'imiz e, t eşittir sıfır için x'imiz bir olur. Peki t eşittir sıfır için aynı zamanda sinüs t sıfır, yani tam bu noktada oluruz. Peki t eşittir pi bölü iki dersek, pi bölü iki dersek kosinüs pi bölü iki, yani kosinüs doksan derece sıfır, sinüs doksan derece bir. Sonra t eşittir pi bölü ikide. T eşittir iki pi'de, t eşittir pardon pi'de ne olur? T eşittir pi'de kosinüs eksi bir olur. Sinüs pi sıfır olur. Aynı şekilde eksi pi bölü ikide de. Yani ben şöyle saat yönünde döndüğümüz, şöyle benzemedi ama şu şekilde döndüğümüz bir çember. Şu şey bir çember. Benzemiyor ama öyle. Mesela başka bir örnek daha vereyim. Bu örnekte mesela Y T, X T, Y T'miz mesela, mesela X T'miz T olsun, Y T'miz T kare olsun. Öyleyse mesela T eşittir bir için bire bir noktası. Şu nokta olduğunu düşünün. T eşittir iki için X'imiz iki olur. Y'miz dört olur. X'imiz iki olur, Y'miz dört olur. Şurada bir nokta, şurada bir nokta. Yani şöyle bir parabol olur değil mi? Eğer bu parametreyi kullanırsak şöyle bir parabol olur. Yani göstermek istediğim burada aslında fonksiyon zamana bağlı. Yani x koordinatı da y koordinatı zamana bağlı birer fonksiyon olarak veriliyor. Peki mesela iki koordinatta, yani y, y de x de bize zamana bağlı olarak verildiğinde bize dy bölü dx, yani y fonksiyonunun x'e göre değişimini sorarsa, mesela dese ki bize bize dese ki mesela y eşittir ne desin? T kare eksi üç t versin. Tamam, şunu şöyle göstereyim. Y t eşittir t kare eksi üç t versin. Aynı zamanda x t'yi de, yani x t'ye bağlı hmm, iki t eksi bir versin mesela. iki t eksi bir. Ve bize sorsun mesela dy bölü dx sorsun. Burada ne yapacağız? Aslında bu bildiğiniz zincir kuralı.
Ya, zincir kuralı, evet. İkisi de t'ye bağlı birer fonksiyon. Bize e, y'nin neye göre değişimini bulabiliriz? Biz şu an şuna bakarak, şu tabloya bakarak, şu tabloya bakarak y'nin sadece t'ye göre değişimini bulabiliriz. Aynı şekilde şu tabloya bakarak x'in de sadece t'ye göre değişimini bulabiliriz. Ama y'nin doğrudan x'e göre değişimini bulamayız. O zaman neyi bulabiliriz? Yani dy bölü dt'yi bulmak istersek onu bulmamız kolay. T'ye göre türev alırsak t kareye iki t olur. Eksi üç t'nin de t'ye göre türevi eksi üç. Aynı şekilde dx bölü dt'yi bulmak istersek, şunlar t'ye bağlı fonksiyonlar. Bulmak istersek iki t eksi birin t'ye göre türevi ikidir. Peki biz burada eğer dy bölü dt tamamı bölü dx bölü dt yaparsak ne olur? Dt'ler gider. Bize dy bölü dx kalır. O da sadece neye eşittir? iki t bölü üç, iki t eksi üç bölü ikiye eşittir.